Evet, Marmaracık otobüsleri Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin mahkeme kararına uymadığı için Marmaracık otobüslerini şimdi Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı'nın önüne bırakmaya gidiyorlar. Kooperatif olarak tüm araçlar şu anda çalışmıyor ve hepsini Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın önüne bırakarak Evet sayın seyirciler, şimdi Marmaracık otobüslere Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın vermiş olduğu karar, mahkemeden çıkan karara uymadığından dolayı otobüslere Marmaracık'tan Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı önüne bırakarak grev yaparak yapacaklar. Bunu tüm halkımıza buradan bildiriyoruz. Evet, araçları şu anda Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın önüne bırakmak için yoldalar. Biz de onları sizlere aktarıyoruz. Bu arada da hatırlatalım. Ergene ilçesi Marmaracık Mahallesi'nde otobüsler şu anda grevde olduğundan dolayı otobüsler çalışmıyor. Otobüsleri Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın önüne bırakarak grevlerini sürdürecekler. Verilen karara, mahkemeden çıkan karara uymadığı için Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı onlara karşı protesto ettikleri için arabaları görüyorsunuz. Hepsi sırayla gidiyor. Şimdilik canlı yayınımıza burada son veriyoruz. Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın önüne gittiğimiz zaman sizlere tekrardan aktarmaya başlayacağız.
Adam fotoğraf çekip ceza gönderiyor. 382 lira ceza gönderiyor.
Efendim abi.
5 defa arayla ceza gönderiyor. Yani o adamın bir vicdanı sızmıyor mu?
Her gün çekiyor zabıta fotoğrafı 380 milyon. Günde 4 tane ceza. Neyi ödeyeceğiz abi biz ya?
Mahkeme kararı tanımayan bir kişiye
Bizi borç içine soktu Kadir Başkan. 150'şer milyar araba aldık. Kamerasını taktırdık. TETU sistemine geçtik. Makinamızdan para almasını biliyor ama bize gelince esnafa yol yok.
Hani adalet diyorlar?
Ya 35 bin kişi, 35 bin kişiyi mağdur edebiliyor.
Hani Ankara'da
Burada 48 tane üyeyi mağdur edebiliyor. Ama bir Ahmet Sarıkurt'u razı edemiyor. Ben bunu anlamamış değilim.
Her şey
Ukame kararı veriyor, 3 gün sonra geri alıyor. Mahkeme kararını bir aydan beri uygulamıyor. Gidiyor bir de zabıta dikip resim çekiyor. Bunu adalet neresinde?
Hani adalet yürüyüşü yapıyorlardı. Hani Ankara'da İstanbul'a adalet diye yürüyor. Adaletler bu mu? Mahkeme kararını tanımayan insana ne bekleriz yani?
Kadir Albayrak'ın hepsinin haberi var. Niye gelip de bu esnafa sahip çıkmıyor? 35 bin kişi vatandaşa niye sahip çıkmıyor? Bu vatandaş iki sefer ücret vermek zorunda mı hastaneye gitmek için?
Kadir Albayrak Ahmet Sarıkurt'a söz geçiremiyor. Bunun bedelini de biz çekiyoruz.
Ahmet Sarıkurt'un taşımacılıkla bir ilgisi yok.
Yeter artık ya.
Otobüsü yok, giderle bir ilgisi yok, gelirle bir ilgisi yok. Ahmet Sarıkurt hat iptal ettiriyor.
Hakkımızı da sonuna kadar arayacağız. Biz bu yola baş koyduk, hakkımızı sonuna kadar arayacağız.
Biz zorba değiliz, biz mağduruz.
Ahmet Sarıkurt değil, Kadir Başkan kim olursa olsun.
Büyükşehir Belediyesi dedi ki arabaları değiştir, değiştirdik. TÜSAD'a geçecek, geçtik. Kamera dediler, taktık.
Akbil tak tak.
Akbil dediler, taktık. Arabalar dedikleri yaptık ama şu anda bizi hiçbir yerde çalıştırmıyorlar.
Bak bu da vatandaş.
Bu kadar millet de mağdur.
Oradan beri geldi. Vatandaşın derdini siz dinleyin. Gel abla şöyle. Abla şöyle. Bu vatandaş. Konuş abla sen.
Kime konuşayım söyleyin. Sarıkurt'a mı Albayrak'a mı?
Kime istiyorsanız.
Tamam. Ben bu mağduriyeti hep yaşamak zorunda mıyım vatandaş olarak? Bir saattir ben araba bekliyorum. Neden mahkeme kararını uygulamıyorlar ben bunu anlamıyorum. Ya bu kadar mı? Kamu yönetimi bu kadar mı boş yani? Bizim oylarımızla başa geliyorlar. Oy alana kadar herkese söz veriyorlar. Sözlerini böyle mi yapıyorlar? Vallahi tebrik ederim. Dünya bizi alkışlayacak. Başka hiç kimse değil.
Evet, şu an Marmaracık Ereğlisi, Marmaracık, daha doğrusu Ergene Marmaracık o minibüsleri Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin önüne doğru anahtarları bırakıp arabaları bırakmak için hareket etti. Gördüğünüz gibi Marmaracık Sağlık Mahallesi Çorlu minibüsleri şu an Tekirdağ Süleymanpaşa girişinde polis tarafından durduruldu. Şehre girilmesine izin vermedi. Bizler de oradaki eylemi size canlı olarak verecektik. <clears throat>
Sözü bulunmasa kendi arabamızı buradan bu kenarda yapıp gideceğiz.
Evet, şu an esnaf çok kızgın. Çorlu'ya Ahmet Sarıkurt'ların, Çorlu Belediye Başkanı Ahmet Sarıkurt'un kendilerini Çorlu'ya sokmadıklarını iddia ediyorlar. Minibüsçüler şu an Tekirdağ Büyükşehir Evet. Şu an evet minibüsçülerin yetkilileriyle polis bir yol bulmaya çalışıyor. Görüyorsunuz şu an bir yol bulmaya çalışıyor. Şu an burada evet minibüsçülerin Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin önüne gitmesine izin verilmiyor. Polis burada. Evet, polis burada şu an minibüsleri durdurdu. Gördüğünüz gibi yaklaşık 10 tane minibüs. Şu an
22 tane minibüs burada şu anda.
geliyor mu diğerleri de?
Hepsi burada.
Hepsi Evet, 22 minibüs Süleymanpaşa'ya, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin önüne park edilip anahtarları da belediyeye teslim edilecekti.
Minibüs var burada.
Arabaları belediyeye bırakıp çıkacaklardı. Fakat polis şehrin hemen girişinde müdahale etti ve şu an minibüsçüler durduruldu. Polisin müdahalesi burada hemen minibüsçüler durduruldu. Şu an minibüsçülerin yetkilileriyle polis arasında anlaşmaya varılmaya çalışılıyor.
Bir kelime konuşabilirim lütfen. Ya bak her kafadan bir ses çıkıyor. Ama bir kelime konuşacağım lütfen, rica ediyorum. Bak sen diyorsun ki ben oraya o arabayı sokmam diyorsun. Allah'ın kitabını seversen ya. Lütfen şu o 40 tane arabanın hakkını siz nasıl ödeyeceksiniz o zaman? Beni bir dinler misin?
Arkadaşlar yayınlarımızı paylaşırsanız, destek olursanız sevinirim. Yayınlarımızı paylaşmayı unutmayın. Yayınlarımızı paylaşarak, sayfamızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Şu an minibüsçüler Çorlu Belediye Başkanı Ahmet Sarıkurt'un kendilerini Çorlu'ya sokmadıklarını iddia edip Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Albayrak'ın Ahmet Sarıkurt'a söz geçiremeyip kendilerini mağdur ettiklerini iddiaları var. Bu nedenle de Büyükşehir Belediyesi önünde bir eylem gerçekleştireceklerdi. Fakat polis şehrin girişinde durdurdu ve araçların şehre girmesine izin vermiyor şu an. Bakalım neler olacak. Evet şu an arkadaşlar yayın.
Yeter be! Köpek bütün bu be! Hepsi bu dolu. Ya tamam be. Canıma doyun be. Konuşsun adam bu. Bırak ya.
Evet, vatandaş kızgın. Evet, esnaf hakikaten kızgın. Şu an kendini yola atmaya çalışan bir esnaf gördünüz. Evet bakın bütün minibüsler burada. Marmaracık Sağlık Mahallesi. Tüm minibüsler burada. Polis gerekli güvenlik önlemlerini aldı. <laughs> Evet, şu an emniyet güçleriyle şu an anlaşmaya çalışılıyor. Bakalım sonuç ne olacak? Bizler de canlı olarak bunu sizlere veriyoruz. Şimdi onları dinleyeceksiniz. Ses geliyor ama ben araya sızmaya çalışacağım. Dinleyin.
O gösterdi. Mahkeme kararını okuduk. Mahkeme kararı ile ilgili şu anda bu mahkeme kararına istinaden tekrardan değerlendirmek için komisyon kuruldu. Bu komisyonda bizden de temsilci var. Bu değerlendirildikten sonra tekrar karara bağlanacak. Şu anda geçici olarak karar bağlanana kadar bu hakkı verdi.
Bir ay değil mi bunun süresi? Sayın müdürüm, çok güzel haklı konuşuyorsunuz. Çok güzel haklı konuştunuz bak, haklısınız.
Bakın siz gidip görüşebilirsiniz ama bu şekilde olmaz. Araçlarla olmaz.
Müdürüm bir şey söyleyebilir miyim? Müdürüm çok haklısınız.
Tamam arkadaşlar.
Tamam, arabaları Muratlı Kavşağı'na çekelim.
Bizim mahkeme kararımız varken niye karar komisyonundan bir güne geçirmiyorlar?
Tamam.
Ama bir günde
Memur abinin yapacağı bir şey yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar arabalarınıza binin.
Tamam.
Arabalarınıza binin. Murat yolundan yavaş yavaş Çorlu'ya devam edin.
Tamam. Çekelim, uygun bir yere çekelim. Dönmeyelim.
Yavaş yavaş devam edin.
Şu anda bununla ilgili komisyon kuruldu.
Uygun bir yere çekelim arabalarımızı.
Abi arabaları çekelim, bir minibüse binelim,
Hadi binin, herkes arabalara binsin. Muratlı yolundan Çorlu'ya doğru devam edin.
Uygun bir yere çekelim, bırakalım.
Devam edin. İlerleyin oradan.
Hayır abicim, uygun bir yere çekeceğiz.
Arkadaşlar gidin lütfen.
Buraya ne getirdi?
Ben arabamı
Adamla gideceğim, görüşeceğim.
Beraber gideceğiz abi. Esnaf arkanda gelecek senin.
Çekip yakacağım orada.
Esnaf senin arkana gelecek abi.
Ben arabamı orada çekiyorum, yakıyorum.
Eğer böyle yakıyorum.
çekiyorum,
Duyuramayız.
Tamam
Arabaları arkadaşlar.
Benim 500 bin lira gitsin. Lanet olsun. Yakacağım şu arabayı.
Arabaları Muratlı Kavşağı'na çekin. Tamam, uygun bir yere çekelim.
Oraya gidin.
2-3 kişi gideceğiz belediye.
Tamam. Orada haber bekleyin.
Neyi çözeceğiz ya?
Ya siz gidin oraya.
Tanımıyor.
Bunun süresi bir ay değil mi?
Biz burada bir yerde bekleyelim.
Tamam arkadaşlar.
Biz gitmeyelim.
Abi burada beklemeyin.
Çekelim. Bir arabaya toplanalım, bir arabayla
Bir arabayla gidelim. Biz gitmeyeceğiz. Ben bu arabayı ya yakacağım ya da bana bir yol göstersin.
Tamam abi. Selim abi.
Yeter artık abi. Yeter.
Muratlı kavşağına çekin. Orada devam edin.
Tamam, oradan esnaf olarak toplanalım, gidelim.
Gitmeyeceğiz abi.
Esnaf olarak bir arabaya toplanalım, belediyenin önüne gidelim.
Binin abi. Lütfen. Benden habersiz iş yapmayın.
Tamam.
Lütfen.
Hayır hayır.
Hadi binin arabalara.
Uygun bir yere çekelim.
Ya yazıklar olsun. Adalet Abi Adam Ankara'da buraya adalet için yürüyor.
Binin abi, bekleyin. Ya tamam.
Arkadaşlar arabalarımızı uygun bir yere çekiyoruz. Bir arabaya toplanıp belediyenin önüne gideceğiz. Bir arabaya.
Bir arabayla gidelim.
Tamam, bir arabaya Arkadaşlar
Herkes arabalarına geçsin.
Ya vallahi billahi 3 lira 8 lira para ödedim. Adam diyor ki bunu ödemezsen yol kağıdını vermem diyor ya. Vermiyor ya. Darphane gibi para basıyor ya.
Vallahi abi Büyükşehir Belediyesi Darpan'a para basıyor. Anamızı sikiyor bizim ya. Mahvetti bizi ya. Ya tövbe ya.
Evet, bunu duymadınız.
Tamam abi, arabaları bir yere koysun.
Tamam hadi.
Tek arabayla gideceğiz.
Hadi arabalara.
Tamam haydi arkadaşlar.
Haydi.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen arabalarımıza geçelim. Arabaları tek noktaya bırakıyoruz. Bir arabayla gidiyoruz.
Geç. Geç.
Hadi bakalım. Başkanımız var mı?
Sen nasıl karışıyorsun o zaman? Adamla konuşuyoruz. Niye karıştırıyorsun ortalığı?
Arabaları çekiliyorsunuz başkanım.
Tamam. Ya bir laf söylüyorum. Tuncay. 3 tane adam gidecek başkanım.
Tuncay.
Şu arabaları kaldıralım.
Hadi gel bak, geçin arabalara. Geçin arabalara.
Gel buraya, tamam bir arabaya gel.
Evet, şu an bir anlaşmaya varıldı sanırım. Araçlar buradan gidecek. Evet. Evet, şu an 3 kişinin gidilmesine izin veriliyor polis ekipleri tarafından. Diğerlerinin Çorlu'ya dönmesi isteniyor. Evet, 3 kişinin gidilmesine izin veriliyor Büyükşehir'le görüşmeye. Geri kalanların geri dönmesi isteniyor. Minibüsler Muratlı Kavşağı'ndan Çorlu'ya doğru geri dönecek. Şu an Süleymanpaşa'nın tam girişindeyiz. Çevre yolundayız arkadaşlar. Çevre yolunda minibüsler gördüğünüz gibi Marmaracık minibüsleri şu an burada. Ergene Marmaracık minibüsleri Büyükşehir'e doğru gidip Büyükşehir'de araçlarını Büyükşehir Belediyesi'nin önüne park edip bir kısa eylem gerçekleştireceklerdi. Polis Süleymanpaşa girişinde buna izin vermedi. Araçları durdurdu. Büyükşehir'e 3 kişinin gidebileceğini iletti. Daha önce Çorlu Emniyet Müdürlüğü de yapmış. Ergene'de de. Evet, şu an minibüsçüler şu an ikna edilmeye çalışıyor. Tabii minibüsçüler de pek ikna olmuş diyemeyiz. Yine de toplanıp oraya bir arabayla gitmek istiyorlar. Fakat polis sadece 3 kişinin gidebileceğini iletti. Başkan ve yanındaki 3 kişi temsilci olarak Büyükşehir Belediyesi ile görüşmek için gidecek. Evet, her yerdeyiz. Haber 282 olarak her yerdeyiz. Burada da Ergene'nin yapmış olacağı bu eyleminde yanında ve onları da sizler için görüntüledik. Süleymanpaşa'dayız. Başkanım, şimdi ne olacak?
Şimdi Emniyet Müdür Yardımcımız Kadir Başkanımızla Görüştürecek.
Evet.
İnşallah bir hayırlı sonuç çıkar. Çıkmazsa biz bu arabaları buraya bırakmasak da herhangi bir yere bırakacağız. Biz bu işi yapmayacağız. Anahtarları da biz bir şekilde gelip bu belediyeye bırakacağız.
Şimdi sadece 3 kişi mi gidecek?
Evet, 3 kişi gideceğiz.
3 kişi belediye başkanıyla görüşeceksiniz.
Evet.
Sorunu çözmeye çalışacaksınız.
İnşallah, inşallah.
Araçlar şimdi Çorlu'ya geri dönüyor.
Araçları Çorlu'ya döndürüyoruz, evet. Şu an döndürüyoruz ama eğer bir sıkıntı olduğunda yine bırakacağız.
Sonuç alamazsak yine getireceğiz.
Bu getirmesek de herhangi bir yere bırakacağız arabalarımızı, anahtarları getireceğiz bu defa.
Bu daha önce polisten, emniyetten böyle izin alınmadan sanırım herhalde.
Hizmeti veremeyeceğiz. Borçlarımızı ödeyemiyoruz.
O yüzden mi durduruldu yoksa bilgileri var mıydı?
Evet, İzin alacağımızı bilmiyorduk. Biz taşkınlık yapmaya da gelmedik. Yalnızca sıkıntımızı dile getirmek için geldik. Araçlarımızı bırakmaya geldik ama yasa dışıymış bu yaptığımız olay. Şimdi gönderiyoruz. 3 kişi gidip Kadir Başkanımızla görüşmeye gidiyoruz.
Efendim sonuçları sizden haber bekliyoruz.
Tamam, vereceğiz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Evet, bizler de yayını burada kesiyoruz. Yayınlarımızı kesiyoruz. 282'de yayınlarımızı paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Evet, minibüsler gördüğünüz gibi şu an Çorlu'ya doğru dönüyor. 3 kişi Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Albayrak'la görüşmek için 3 kişi şu an gidecek ve kendisiyle görüşecek. İnşallah olayı çözecekler. Minibüsler de şu an Çorlu'ya doğru dönecek. Muratlı Kavşağı'ndan bizler de onlarla beraber döneceğiz sanırım. Biz de oradan döneceğiz. Evet, anlaşma sağlandı. 3 kişi gidecek. Şöyle kenardan gidelim. Sıkıntıya sebep olmayalım. Evet, Marmaracık minibüsçüleri eylem yapmak için, araçlarını daha doğrusu belediyenin önüne park etmek için Büyükşehir Belediyesi'ne doğru hareket etti Süleymanpaşa'da. Süleymanpaşa'daki Büyükşehir Belediyesi'nin önüne park edecekken polis Süleymanpaşa girişinde araçları durdurdu ve araçların şehre girmesine izin vermedi. 3 kişi şu an Büyükşehir Belediye Başkanı'yla görüşmeye gidecek. Onlar da bakalım sonuç ne olacak. Biz takipte olacağız. Şimdilik yayını burada kesiyorum. Yayınımızı paylaşan, takip eden, beğenen herkese çok teşekkür ediyorum. Bizlerden ayrılmayın.